TYT simülasyon denemesi geometri sorularını çözüyoruz. Ekran boyutları 48 36, 36 kısa kenar, 48 uzun kenar, fotoğraf çerçevesi. Ekranda bulunan eni boyu aynı oranda küçülürse böyle oluyor. Kısa kenar 36 idi. Buraya da x diyelim şu uzunluğa. Orantıyı yazalım. 36'ya x, 48'e 36. 12'ye böl 4, 12'ye böl 3, 4'e böl 1, 4'e böl 9, 9 kere 3 27. 27. Şimdi bu beyaz alanların toplamını soruyor. Şunla şu beyaz alanların toplamı. Bunun alanından bunun alanını çıkaracağım. 36 çarpı 48 eksi 36 çarpı 27. Yapmamız gereken işlem bu. 36 ortak çarpan parantezini al. 48 eksi 27 36 çarpı 21. Şu olur. Buraya uzaklığı 8 kök 6'ymış. 8 kök 6, 8 kök 6, kök 2 katı 16 kök 3. 45 45 90 üçgeni. Şimdi bunu aşağı doğru şöyle salındığında, buraya değdiğinde burası 24. Burası gene aynı ipin uzunluğu 16 kök 3. Burada 30 60 90 üçgeni oluyor bu. Bunu göremezsem Pisagor yapacağım. 30'un karşısı 8 kök 3. 8 kök 3'ün kök 3 katı 24. Kenar uzunlukları 2. Birinci adım. 2, 2, 2, 2, 2, üçüncü adım. 2, 2, 2, 2, dördüncü adım. Beşinci adımda şöyle bir tane daha olacak. 2. Bu alan 24 oluyormuş. Yani burada 4, burada 6 oluyor. 4 kere 6, 24. Üçüncü adımdaki boyanmamış dikdörtgenin köşegeni. Burası o zaman 10'dan 4 çıkar 6, 10'dan 2 çıkar 8, köşegen 6, 8, 10 üçgeni. Kumaş ağırlık merkezi burası, dairenin merkezi, düzgün altıgenin ağırlık merkezi. Bu üçgenin de orta noktaları birleştirdiğimizde bu oluşan eşkenar üçgenin de ağırlık merkezi oluyor bu aynı zamanda. L noktasının kasnağın iç çeperine olan en kısa uzaklığı işte şurası 2 kök 3.
Burası da üçgenin, eşkenar üçgenin alanı 36 kök 3'müş. Alanını yazalım. A kare kök 3 bölü 4. Eşkenar üçgenin alan formülü A kare kök 3 bölü 4 ezberledik. A eşittir buradan 12 bulunur. O zaman burası 12 ise bu da 120 30 30 üçgeni 4 kök 3 4 kök 3 12. Burası o zaman 6 kök 3 6 kök 3 6 kök 3 yarıçapımız E'nin kasnağın iç çeperine olan uzaklığı en fazla kaç olur? Şöyle çiziyoruz bunu da. Yarıçap 6 kök 3. Şurası yarıçap. Burası da 4 kök 3, 4 kök 3, 8 bir kenarı. Düzgün altıgenin bir kenarı 8 olur. Kısa köşegen 4 kök 3 olduğu için 8, 8 artı 6 kök 3. AB 120, BC 60 kök 3. Şimdi bunun şöyle ağırlık merkezini çizelim. Şura. İşte şu uzaklığı soruyor bize. X, 2x. Burası 120. Şimdi burası 60 kök 13. 60 kök 13. 60'ın 2 katı, 60'ın kök 13 katı. Burası da 60'ın 3 katı olacak. 180 olacak. O zaman buraya 90 kalıyor. 90, 120, 150, x'i ise 100 olur. 9, 12, 15 üçgeni. Bu çocuk 30 saniyede çarp 2 kök 3'te 60 kök 3 gider. Şuraya gelir. Şu da çubuk. 360. 120 kök 3 de bura. Topla 180 kök 3. O zaman burası da 180 oluyor çocuğun boyu da. 30, 60, 90 üçgeni oluyor bu da. 30, 60, 90. 30'un karşısı bir kat, 60'ın karşısı kök 3 kat, 90'ın karşısı 2 kat. 182 katı 360. Kaç derece dönmüş? Çubuk 60 derece dönmüş. 60 derecelik daire diliminin alanı. Yarıçap 360. 360'ın karesi çarpı pi bölü 6. 60 çarpı 360 pi santimetre kare.
Metrekareye çevireceğim bunu. 6 çarpı 36 216. Metrekareye çevirsen 2,6. 2,16. Şimdi bu açı bu açı eşit. Şu açıyla da şu açı eşit. Buna A de, bu da A. Bu açıya B de, bu da B. 2 iç, bir de şu açı A artı B. Bu da A artı B, bu da A artı B. O zaman burayla burası eşit. BC 80'miş. 2 tuğla 80 ise 3 tuğla 120. 2 tuğla 80, 80, 3 tuğla 120. 3 taş 120, 2 taş 80. Topla 200. Burada 200. AB'nin çevresi 600 diyor. 480 600'den çıkar. 120 kalır burada. Kelebekler. Esasında bu daire diliminin alanı AYT konusu. Bunu vermiş, sormuş. Ne yapalım? Çözelim. Kaç derece dönmüş bu, bulalım. Yarıçap 12. 12'nin karesi çarpı pi çarpı alfa bölü 360 daire diliminin alanı eşittir. 24 pi'yi taramış. Hem bu hem bu. O zaman 2'ye böl. 12 pi olacak. Birini taradı ama. 12'nin biriyle bu 12 gider. 360 12'ye böl. Alfa 30 derece bunu birinin taradı. Şöyle çizeyim. 30 derece bu. 30 derece de bu. 30'un karşısı 90'ın karşısı 12, 30'un karşısı 6. Burada 6. Burası o zaman 6 kök 3, 30, 60, 90 üçgen yüksekliği. Şimdi bunun alanını yazalım. X, X, alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2 eşittir 66 kök 3. Kök 3'ler gider 6'ya böl. 10, 66'ya 11, 2. 2'ye böl bunlarda x artı 6 eşittir 11. X eşittir 5. Burası 5. Burası da 5, 10. 12 bura, 12 de bura 24. 34 yapar. 30 derece kaldırılmış şu. 30, 60, 90 üçgeni yine. Şuraya 2A de. O zaman 30'un karşısı A, burası A kök 3 olur. Burası A kök 3. Burası da 2A dedik. Çarp 2A kare kök 3 eşittir 72 kök 3. Şunlar gider. A eşittir 6.
K 144. 144'ün katı olacak hacmi. Taban alan çarpı yükseklik ya yükseklik tam sayısı 144'ün katı. Bunlardan hangisi? Bu değil, bu değil, bu değil. Bu da değil, bu. 144'ün 3 katı. Yüksekliği de 3'müş. 1, 2, 3. Buraya geldik. 1, 2, 3, 4 aşağı indik. 1, 2, 3, 4 aşağı indik. Bir de sola geldik. Buraya geldik. O zaman çizdiğimiz bu. En uzak nokta şunla şunun arası. 3 bura. 1, 2, 3, 4, 5 bura. 3, 5 dik kenarlar. Kök 34 Pisagor.